Pamuk Şekeri. Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda düzenli kitap okumanın 26 şahane faydasından bahsedeceğiz. İyi seyirler. 1. Düzenli kitap okuyan birinin sıkılması söz konusu olamaz. Evde, otobüste, metroda canınızın sıkıldığını hissettiğiniz bir anda bir kitabın kapağını açmak sıkıntınızı gidermeye yetecektir. 2. Vizyona girmemiş filmler hakkında ahkam kesebilirsiniz. Çünkü siz kitabını okumuşsunuzdur. 3. Düzenli olarak kitap okuyan birinin kelime dağarcığı gelişecektir. 4. Ayrıca hafızanızda her duruma uygun düşen alıntılara sahip olursunuz. 5. Her kitap size başka hayatlar, başka insanlar, başka karakterler hakkında yeni bakış açıları kazandıracaktır. Böylece empati yetiniz gelişecek ve çok daha açık fikirli bir insan olacaksınız. 6. Yapılan bilimsel araştırmalar düzenli kitap okumanın beyinde yeni nöron bağlantıları oluşturduğunu gösteriyor. Bu da sizin daha zeki bir insan olmanız demek. 7. İyi bir kitap okumak yalnızlık ile ilgili kötü düşüncelerinizi ortadan kaldıracaktır. Bilakis yalnızlığınızı sevmeye başlayacaksınız. Çünkü kitaplar varken aslında yalnız değilsinizdir. 8. Bilgi birikiminizin derinleşecek ve genişleyecek olması en önemli faydalarından. 9. İnternet mi yok ya da daha kötüsü elektrik mi? Böyle durumlar sizin için sorun olmaktan çıkmıştır. Mum ışığında dahi kitabınızı okuyabilirsiniz. 10. Hediye alması kolay bir insana dönüşeceksiniz. İnsanlar size kitap alacak ve siz de son derece mutlu olacaksınız. 11. Hayatın gerçekleri ve rutini sıkıcı olabilir. Ancak kitapların sizlere kurduracağı düşler çok canlı olacaktır. 12. Kitaplar dekorasyon malzemeleri değildir. Fakat ben kitaplardan daha dekoratif bir nesneli düşünemiyorum. Dolayısıyla evinizi dekore etmek için başka ürünlere ihtiyaç duymayacaksınız. 13. Kitap okumak hiç şüphe yok ki zihnin üretkenliğini arttıracaktır. 14. İlk kez biriyle buluştunuz ve birbirinizi tanımaya çalışıyorsunuz. Karşınızdaki kitap okumam, okumayı sevmem derse daha fazla zaman kaybetmeye gerek yoktur. Testi geçememiştir. 15. Çok okumanın getirisi olarak sohbet açabileceğiniz bir dünya konu başlığı olacaktır. 16. Hayatınızda ne istediğinizi veya en azından ne istemediğinizi daha iyi biliyor olacaksınız. 17. Kitap okurken belki evinizdeki küçük bir odadasınız. Fakat zihninizdeki hayal diyarlarında Belki kıtalar aşıyor olacaksınız. Belki de zamanı, geçmişte veya gelecekte bilinmez uygarlıkları keşfedeceksiniz. 18. Kitap okumak sizi daha duyarlı bir birey haline getirecektir. 19. Düzenli kitap okumak belki de normal şartlarda tanıma imkanı bulunamayacak farklı kültürleri öğrenme fırsatı verecektir. 20. Kitap okumak odaklanmanızı güçlendirecektir. 21. Eğitimini aldığınız ya da çalıştığınız belirli bir alanda düzenli okumak ise size uzmanlık kazandıracaktır. 22. Kitap okumak size hayatınızı değiştirmek konusunda yardımcı olacaktır. 23. Yeni yapılan araştırmalar gösteriyor ki düzenli olarak kitap okumak hafızayı güçlendiriyor. 24. Düzenli okuma alışkanlığı sizi öz disiplini daha güçlü biri yapacaktır. 25. Yoğun ve yorucu bir günün ardından sevdiğiniz bir kitaptan bir pasaj ya da birkaç şiir okumak bile stresinizi azaltacaktır. 26. Tüm bu saydıklarım gerçekleşmese bile kitap okumak başlı başına şahane bir şeydir. Çünkü bizatihi kitaplar şahanedir. Unutmamak gerekir ki Rabbimiz Celle Celaluhu yüce kitabımızda yaratan Rabbinin adıyla oku buyurmuştur. Okuyacağız ama Rabbimizin rızasını gözeterek okuyacağız. Okuyacağız ve yanlış yönlendirmelere, hurafe bilgilere, yalan ve saptırılmış bilgilere kanmayacağız. Okuyacağız ve yükseleceğiz. Son olarak da ne olursa olsun önce insanı okuyacağız, inancımızı, değerlerimizi ve tarihimizi okuyacağız. İyi okumalar. Videomuzu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.